Arkadaşlar merhaba. Bugün ilk defa sisteme giriş yapacak öğretmenler, öğretmen arkadaşlarıma yardımcı olmak istedim. Şimdi e, Google'a girdiniz, e-okula giriş dediniz, yönetim bilgi sistemine tıklıyorsunuz. Evet, ben E-Devlet'le gireceğim. Siz artık neyle girmek isterseniz. Girdikten sonra arkadaşlar buradan kurum işlemlerini seçiyorsunuz. İniyorsunuz, gelişim raporu. Biz e, ana sınıfıyız, o yüzden beceri edinim dolduracağız. Eğer anaokuluysanız, E Ç E kullanıyorsanız gelişim raporu dolduracaksınız. Maarif kullandığımız için biz beceri edinim raporunu tıklıyorsunuz. Şuradan sınıfınızı seçiyorsunuz. Alan seçiyorsunuz. Mesela alan becerisini seçiyorsunuz. Tıklıyorum. Aşağıya zaten öğrencileriniz otomatikman gelmiş oluyor. Ee, şöyle bir inceleme yaptım. beş yüz karakterle sınırlıydı. Artık karakter sınırı yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar yazabilirsiniz. Kolay gelsin diyorum. İyi günler.